Almiş sen de otur yavrum.
Şiir sana buradan bakıyor.
Tamam, şiir sana Almina bir şeyler öğretecekmiş. Şimdi burada bir tane kaplumbağa varmış. Kaplumbağa varmış bir tane. Desenlerinde harflerimiz var. Şiir duyuyor musun? Şiir. Bizi duyuyor musun? Evet, şimdi oraya harflerimizi getiriyormuşuz. A harfi nerede?
Bak annesini
Bak anneniz size neler yapmış, neler yapmış. Bak A harfi nerede? Onu eşleştirir misin? A harfi nerede Almiş? Buldu galiba, şiir yapıyor. Şiir yapıyor galiba. Doğru mu yaptı? Gel bak bakalım. Doğru mu?
Baksana şiire.
Şiire bak bakalım doğru mu yaptı? A harfini bilmiyorum diyor. Nereye koyayım diyor şiir. Gösterir misin? A harfi nerede? Evet, onu koy oraya. A harfini bul. Evet.
Baksana şiire. Koy, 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 koy.
Şiir bak. Acaba bu nereye gelecek şiir? Almiş bu nereye gelecek? Yardım eder misin? Bu nereye gelecek? Eşleştirme yapar mısın? Aferin şiir, bak gördün mü? Almiş bunların aynısını yaptı. Şiir bu ne? Şiir bu nereye? Şiir.
Şiir bak nasıl koyuyor şiir bak.
Şiir bak. Bunun benzeri nerede? Almiş sana göstersin. Almiş sana göstersin. Bunu nereye koyacak?
Buraya.
Aferin aşkıma. Aferin. Buraya mı gelecek? Bu buraya mı gelecek? Nereye gelecek bu sence? Alır koyabilir misin? Sen alıp koyabilir misin? Ha buraya, buraya. Aferin aşkıma. Artık şiir bak. Almiş tamamlıyor. Alkışlar mısın Almiş'i? Teşekkür ederim Almina. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Evet, öptü. Eğitimimiz bugünlük sona erdi.
Alkışlar.
Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.